Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Gazali'yi anlatacağız. İslam felsefesinin en büyük adlarından biri kuşkusuz Gazali'dir. Ebu Hamid İbni Muhammed el-Tusi el-Şafi el-Gazali, İsa'dan sonra 1058'de Horasan, İran'da doğmuştur. O henüz çok genç iken babası öldü fakat Nişabur ve Bağdat'ta hakim olan müfredat programında eğitim alma şansına sahip oldu. Çok geçmeden din ve felsefede yüksek bir ilim standardı elde etti ve İslam tarihinin altın çağında en ünlü eğitim kurumlarından biri olan Bağdat Nizamiye Medresesi'ne bir profesör olarak tayiniyle şereflendirildi. Bununla birlikte birkaç yıl sonra 35 yaşlarında bunalıma girdi. Akademik uğraşlarından ve dünyevi çıkarlarından vazgeçti ve başıboş bir zahid oldu. Medreseyi ve ailesini bırakarak 10 yıl bir lokma bir hırka dolaştı. Şam'a, Kudüs'e, İskenderiye'ye, Kahire'ye, Mekke'ye ve Medine'ye gitti. Bu mistik bir değişim süreciydi. Daha sonra öğretim görevlerine geri dönmüş ve tekrar bunları bırakmıştır. Düşünmeye ve ardından gelen çok sayıda sonu gelmeyen kitapların yazarlığına yol açan yazmaya adanmış yalnız bir yaşam dönemi. Kuşkudan kurtulup durulduğuna inandığında yurduna döndü, Nişabur'da dersler verdi ve 1111'de Bağdat'ta öldü. Gazali'nin asıl katkısı din, felsefe ve tasavvufta yatmaktadır. Çok sayıda Müslüman filozof, Neoplatonik felsefe dahil Yunan felsefesinin çeşitli bakış açılarını izlemekte ve geliştirmekteydiler ve bu da birkaç İslami öğretiyle uyuşmazlığa yol açmaktaydı. Öte yandan tasavvuf hareketi İslam'ın namaz ve görevlerinin zorunlu yerine getirilmesinden kaçınmak gibi aşırı tenasüpleri üstlenmekteydi. Şüphe götürmez alimliği ve kişisel mistik deneyimini esas alarak Gazali hem felsefede hem de tasavvufta bu eğilimleri düzeltmeye çabaladı. İbn Sina'ya karşı dinin doğrularını savundu. Felsefede Gazali, matematik ve asıl bilimlerin yaklaşımını tamamen doğru olarak onayladı. Bununla beraber Aristotelesçi mantığın tekniklerini ve Neoplatonik yöntemleri benimsemiş ve bu araçları Aristotelesçi ve aşırı usçuluğun negatif etkilerini azaltmak için o zaman hüküm süren Neoplatonik felsefe kuraklığının kusur ve eksiklerini açıkça ortaya koymak için kullandı. Farabi gibi bazı Müslüman filozofların tesirine mutlak ve sonsuzu kavramak için aklın yetersizliğini savundu.
Us'un hakikate ulaşması olanaksızdı ve izafi olanın gözlemlenmesi ile sınırlıydı. Birkaç Müslüman filozof aynı zamanda evrenin boşlukta sonlu fakat zamanda sonsuz olduğunu savunmuşlardır. Gazali, sonsuz bir zamanın sonsuz bir boşluk ile ilişkili olduğunu iddia etmiştir. Düşünce açıklığı ve iddia gücüyle us ile dini inanç arasında bir denge yaratabildi ve bunların ardışık kürelerini sırasıyla sonsuz ve sonlu olarak tanımladı. Dinde, özellikle mistizmde tasavvufun yaklaşımını aşırılıklarını temizlemiş ve geleneksel dinin otoritesini yeniden yerleştirmiştir. Yine de mutlak hakikate ulaşmak için gerekli yol olduğunu iddia ettiği gerçek tasavvufun önemini vurguladı. Gazali üretken bir yazardı. Ölümsüz kitapları Tehafütül Felasife yani filozofların tutarsızlığı, İhya el Ulum el İslamiya yani din bilimlerinin uyanışı, rehberliğin başlangıcı ve onun otobiyografisi hatadan kurtulmayı içermektedir. Eserlerinin bazıları Orta Çağlarda Avrupa dillerine çevrilmiştir. Bir de astronominin özetini yazmıştır. Gazali'nin etkisi derin ve sonsuzdur. İslam'ın en büyük ilahiyatçılarından biridir. İlahiyatla ilgili doktrinleri Avrupa'ya nüfuz etmiş, Yahudi ve Hristiyan skolastisizmini etkilemiş ve görüşlerinin bazıları Aziz Thomas Aquinas tarafından Batı'da geleneksel Hristiyan dininin otoritesini aynen yeniden yerleştirmek için benimsenmiştir. Dinin lehine iddiaları öylesine güçlüydü ki felsefenin amacına zarar vermekle suçlandı ve Müslüman İspanya'da İbn Rüşd onun tehafütüne bir cevap yazdı. Gazali'nin Batı dünyasına etkisi. Gazali, Avrupalı filozofların dünyanın düz olduğunu savundukları dönemde ilim ve felsefelerinin yanlış olduğunu kanıtlayarak dünyanın yuvarlak olduğunu gösterdi. Karaciğerde kanın zehir ve mikroplardan temizlenip arındırıldığını, safra ve lenflerle zehirli madde eriyiklerinin kandan ayrıldığını ve sonuç olarak dalağın, böbreklerin ve safra kesesinin rollerini, kanın madde miktarlarındaki oranın değişmesi sonucunda vücut sağlığının bozulacağı gibi tıp alanında pek çok konuyu da kanıtlarıyla ortaya koydu. Ayrıca diğer fen ilimlerinde de fikir ve bilgileri açıklayarak kitaplarında yer verdi.
Gazalinin eserleri. Gazali'nin Risale ve Reddiyeleri ile birlikte 500'e yakın kitap yazdığı hakkında bilgiler vardır. Mısırlı bilim adamı Abdurrahman Bedevi yapmış olduğu araştırmalara göre Gazali'nin 457 adet kitap yazdığını belirtir. Ancak günümüze kadar ulaşan eserlerin sayısı 75 tanedir. İhya-u Ulumuddin Gazali'nin en çok bilinen ve en büyük eseridir. Bu kitapta fıkıh ve tasavvuf konuları ele alınmıştır. 4 kısımdan oluşur. Kitap yazılışında bu yana İslam dünyasında çok okunan kitaplar arasındadır. Kitaba dair çeşitli şerhler de yazılmıştır. El-Münkiz Minet Dalal bu kitabında hakikate nasıl eriştiğini anlatmakta ve bazı fırkaları inceleyerek tenkit etmektedir. Makasidül Felasife, felsefeyi tenkit etmeden önceki incelemesidir. El-Mustafa, fıkıh usulüne ait konular içerir, 4 bölümden oluşmaktadır. Tehafütül Felasife, Aristo felsefesine tenkit amacıyla yazılmıştır. El-İktisat fil İtikat, kitap itikat konuları içerir. Kimya-i Saadet, iman ve ahlaka ait konuları içerir. İhya-i Ulumuddin kitabının kısa bir Farsçaya çevirisi niteliğini taşır. El-Kısasül Müstakim ve Fedaihul Batiniye, Batinilere reddiye ve tenkit olarak yazılmıştır. Bidayetül Hidaye, din ve ahlak bilgilerini öğreten bir kitaptır. Birinci kısmında zahiri ibadet ve ahlaktan, ikinci kısmında kalbin ve itaat isyanı konusunu ele alır. Daha sonra göz, kulak, dil, cinsiyet uzuvları, eller ve ayakların güzel kullanılmasından söz eder. Son bölümünde kalbin ikiyüzlülük ve kibir gibi kötülüklerden temizlenmesi konularını anlatır. Miyarül İlim, Mihakkün Nazar, Mişkatül Envar, Nur Suresi 35. ayetin tefsiridir. İlahi nurların sırları hakkında yazılmış tasavvufi eserdir. Tefsiru Yakutitit Tevil, Cevahirül Kur'an, El-Basit, El-Vasit, Maksadül Esnafi Şerhil Esmaül Hüsna, Makasit Maznun Ü Bila Gayri Ehlil, El-Veciz Minazül Amel, Faysalül Tefrika Beynel İslam ve Zendeka, İlcamül Avam en İlmi Kelam, El Mustazhiri, El Redül Cemil Ala Sarih, Kitabül Erbain, Minhaccül Abidin, Eyyühel Veled, Mükaşefetül Kulüp 111 babdan oluşan tasavvufi eserdir. Nasihatül Mülük, Et-Dürç Mafsalül Hilaf, Hüccetül Hak. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim.